Merhaba arkadaşlar, bugün Among Us oynayacağım. Saat sabahın 9'u. Sabahın 7'sinde kalktım.
Bakın harika oldu. Ninja Nino'lar gelince tuzağa düşecekler.
O yüzden biraz halsizim.
Sanırım işe yarayabilir. Tabii ki yarayacak. Çünkü ben süper güçlü oldum. Bakın.
Bizim yardımımız gerekiyor mu kertenkele?
Buna hiç gerek yok. Çünkü ben bu planı süper gücümle yaptım. Siz geride dursanız iyi olur.
Bize.
Fazla konuşmuyorum çünkü boğazım biraz ağrıyor.
Benimle birlikte antrenman yapabilirsin.
Hey gece ninjası.
Yani konuşmazsam bir şey olmaz, değil mi?
Eminim Ninjalino'lar benden kaslı değildir. Hadi bakalım.
Ninjalinolar, kertenkeleyi yakalayıp ona güçlü hareketlerinizi gösterin.
10 kişilik bekliyorum da.
Kamuflajlı kertenkele.
Olmuyor, başlatmalarını istiyorum, başlatmıyorlar.
Yakaladım. Süper güçlü kertenkele.
8, 9 olalım hadi.
Evet, işte süper güç budur.
Of, bu maskeliler çok yorucu. Zıplayın Ninjalinolar. Yardıma geliyoruz.
Hayır, gerek yok. Çünkü ben çok güçlüyüm.
Kertenkele!
Tamam.
Anlaşılan konu güç olunca ninjalar sizden çok daha iyiler, öyle değil mi?
Merak etme kertenkele, biz hallederiz. Hayır, bana bırakın. Güçlü bir plan yapmak ister misin gece ninjası?
Impostor.
İşte ben buradayım.
Ay yapma.
Çok heyecanlı bir yer olursa belki sesimi yükseltebilirim.
Seni tek parmağınla bile yenerim. Bu bir. Süper Ninjalinolar yakalayın.
Ama çok heyecanlı olursa olmaz. Ha. Elektrik
Kertenkele biz geliyoruz. Oo, bak yeni bir spor malzemesi.
Köylü bulundu. Böyle olacağı çok belliydi.
Daha da güçleniyorsunuz.
<clears throat>
Yakında dünyadaki herkesi yenebileceksiniz. Ben hariç tabii ki. Kertenkele, sen iyi misin?
Hayır, her şeyi mahvettim. Sadece ne kadar güçlü olduğumu gösterecektim.
Bunu zaten biliyoruz.
Crewmate.
Şimdi o spor malzemelerini geri alamayacağız ama. Keşke yardımınızı kabul etseydim. Şimdi Süper Ninjalino'ları bu güçleriyle kimse durduramaz.
Birlikte durdurabiliriz.
Ha? İşte bu. Ninjalino'lar da birlikteyken çok güçlü. Hadi biz de öyle olalım. Şimdi kahraman olma zamanı ve benim bir planım var.
Dark green.
Kertenkelenin söylediği gibi etrafa baktım ve bu atlama ipini buldum. Ya sen?
Ben de yamuk bisikleti buldum. Başka... Ben de plaj topunu buldum. Hadi.
Dark green öldü.
Oo, işte bu ninjalinolar. Ne kadar da rahat.
Hey Ninjalinolar! Hala arkanızda birkaç eşya bıraktınız.
O döküntüleri kim istesin ki? Siz mi? İyi tamam hadi al. Güçlüyken çok zor olamaz değil mi?
Sen güçlüsün ama önce bunu.
Skip. Geçtik.
Şimdi sayınız bu kadar arttı. Güçsüzsünüz.
Ne? Ne? Biraz daha geliyor kertenkele.
Şu anda bir şey fark.
Ve şimdi de sonuncu.
Gördü mü herkes? Bende mi lag var? Emergency. Dark blue vent attı gördüm evet. Şimdi gördüm yani. Vent attı.
Durun! Durun!
Bu küçükler sizi tuttuğu müddetçe hiçbir yere gidemezsiniz.
Efekan Türk geldi.
Durun! Ben onlarla antrenman yaparım. Siz yapamazsınız maskeliler. Tamam, sıra sizde. Hadi Ninjalinolar, sonunda gece ninjasının karşısındasınız. Aa, hep beraber olmaz. Aa, çabuk spor malzemelerini alalım.
Katiliz. Güzel oldu yani.
Bırakın beni Ninjalinolar.
Hevesleniyorum katil oldukça.
Yapmayacağım. Spor malzemeleri olmadan yakında süper güçleri de olmayacak. Tabii gece ninjası üstünde yeterince çalışmazlarsa.
Pijama maskeliler alkışı hak etti. Çünkü geceleri...
Ben öldüm ama. Değil. Öldü, ben de öldürdüm. Şu anda öldürsem var ya. Day bize bakıyor alttan, o yüzden öldürmüyorum.
Kızın dinozor sorunu.
Hadi müzede yeni bir dinozor sergisi ve kocaman bir pterodaktil varmış çocuklar bakın.
Vay canına.
Herkes beraber geziyor, kesin oralar tıklayacaklar.
Burada hadi çok az kaldı.
Greenhouse, greenhouse, greenhouse. Greenhouse.
Karne nerede? Ay aksi. <laughs> Connor, bu hiç komik değil. Bence birazcık komikti. Hayır değil.
Hemen alt kata, hemen alt kata, hemen alt kata.
<laughs>
Hadi kavga etmeyin. Gidip yeni dinozor Görelim.
Greg haklı. Bunu unutmayalım, tamam mı? Özür dilersen unutabilir.
Ben <laughs> ilk defa iyileştim.
Pekala
İyi hissediyorum şu anda. Imposter oldukça iyi hissediyorum nedense.
Pterodaktil tam buradaydı ama birileri onu götürmüş.
İnsan böyle imposter olunca iyi his gelmiyor mu böyle o oyunda?
Merak etme Greg, onu geri alacağız. Pijamaskeliler iş başına. Geceye karışık kahraman olmaya.
Crewmate.
Oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri
Hadi benzin görevi var.
Evet.
Çok halsiz girdim, çok halli geldim.
Kertenkele.
Bak burada hiçbir şey.
ve Connor'sa
Ha, öldü sandım ya.
Kedi çocuk.
Ölü sandım, dur. Dakika. Hemen elektrikleri düzeltelim.
Amaya.
Baykuş kız.
Bak burada olduğumu hiç anlamayacaklar bile. Bence ben imposter olduğumda geleyim. Ve imposterız. Sanırım şanslıyım çünkü ondan o az önceki bölümden çıktım. Başka bir oyuna girdim. Ve bu oyunda katil oldum.
Pterodaktilimle sizi korkuttum mu?
Şöyle.
Gün yumağı aşkına.
Buradan biri geldi mi? Carl'ı öldürsene.
En iyisiyim. Başka kim bir dinozor çalıp pterosaur'u uçurabilir mi?
Hadi.
Ha? Düşünsenize.
Hadi hadi.
Ama bunu yapmamalısın. Kardeşini geri ver. Olmaz.
Carl.
Sonra müzeden diğer dinozorları alıp dünyayı ele geçirene dek herkesi korkutacağım.
Security'yi kilitle. Security'yi kilitle. Ve Orange'ını kilitle.
Seni durduracağız Romeo. Öyle mi? Durdur da görelim.
Sen kilitle. Ya bastılar, bastılar.
Keçi
Kesin beni suçlayacaklar.
O zaman şimdi uç
Babaannem geldi yanıma.
Aa, bir dinozor
Video çekiyorum, video.
önce antrenman yapmak istiyorum biraz.
<laughs>
Gel pisi pisi pisi.
Videolar Dark Blue diyorlar, ben Brown'um. Tamam, Dark Blue X Dark Blue.
Aa!
Bu arada Carl'ı tam zamanında öldürdüm.
Kedileri sevmiyorum. Ha? Kedi mi?
Neden diyorsanız Carl'ı öldürdükten bir dakika sonra butona bastılar ve beni suçlamadılar. O yüzden sıkıntı yok.
Çabuk Romeo pterodaktili tamir
<clears throat> İyileştim ya. Halsiz girdim, halli geri dönüyorum. Impostor olmak çok eğlenceli onda.
Sen de.
Gelecek. Bir kişi gelecek mi?
Uçmaya başlamadan yakalamalıyız. Hazır. 3, 2, 1.
Tamam.
Bekler uçmaya girdi.
Baykuş kız neden yaptın bunu? Sen neden yaptın? Sayende Romeo'yu kaçırdık. İyi ama Romeo sırf bana kızgın olduğun için kaçtı. Sen de müzede beni korkuttun. Aa! <laughs> Ne güzel. Meşhur pijama askeriler. Aynı kediyle baykuş gibi atışıyorlar. <laughs> Süper pijama kedi. Muhteşem kedi dinozorun korkunç kuyruğunu yakalıyor. Evet. Aa! Şimdi senden kurtulacağım kedicik.
Umarım açarlar. Umarım açarlar. Açın artık. Bu arada bu Azabı'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Bak. Olmadı. Like atmayı da unutmayın. Like. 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 Az görev olduğu için oynuyorum. Fazla görev olsaydı oynamayacaktım.
Kertenkele. Süper yapışkan kertenkele. Yakaladım.
Ne oldu?
Vay canına, çok zormuş.
Bir şey yapamadınız. Katiller.
Evet, bunu yapabiliriz. Sanırım
Kesin beni şimdi bir tane katil gelip öldürecek.
Evet. Dinozor gezintisine ne dersin? Hadi atla bakalım.
Bak.
Seni sürüngen beyinli.
Bak Blue'yu öyle bir yer. Ben ayağını gördüm ha. Ayağını gördüm böyle. Çok garip.
Başardık işte. İyi işte maskeliler.
Ben vent'le mi? Ha, yok ben orange değildim değil mi?
Bana bir şey söylemedin.
<sighs>
Barıştık mı? Sırf Romeo'yu yendik diye beni korkuttuğunu unutacak değilim. Hayır ama senden özür dilemiştim. Hem o kadar çok korkutmadım ki. Evet korkuttun. Aa, tamam ama barışamaz mıyız artık? Üzgünüm. Hayır.
Gösterebilirsem göstereceğim onu videoda. Böyle öyle bir yerde öldürmüşler ki böyle sadece ayağı gözüküyor.
Kedi çocuk, o şeyi uçurması çok zordur. Umurumda değil. Baykuş kıza yetişip onunla barışmalıyım. Aa! Aa!
O kadar zordu ki.
Pterodaktilim.
Bakın göstereceğim size nerede öldürdüğünü.
Aa!
Bakın tam şurada öldürmüştü, gözükmüyordu. Şöyle şuradayken ayağı gözüktü böyle minnak ayağını gördüm reportlarken.
Kedi bıyığı aşkına.
Korkuyorum, lütfen öldürme. İzleyelim. Bakalım ne kadar hızlı bulunacağım. Ha, bu da bununla geziyor.
Şimdi pterodaktilimi geri alıp o uçan kediciyi de ele geçireceğim.
Bakalım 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 nerede? Görevlerim bitti mi? Admin ha. <clears throat> Tamam. Hadi gelin katil izleyin. Ben yapamıyorum. Beni daha yeni buluyorlar ya. Yok sıkıntı yok. Ben 5 yıl daha yatardım orada. Orange where security security where.
Kedi çocuk, ne yapıyorsun? Sıkıştım. Pterodaktili benim
Where nerede demek bu arada. Nerede diye soruyorlar. Red sus.
kontrol ediyor.
Sus.
Tabii ki arkadaşın.
Neden sussun?
Oo,
Bunun sesi galiba.
en başından barışmam gerekirdi. Bundan kime ne ki?
Lime'la Orange arkadaşmış. Şu işte yeşille Orange arkadaşmış. Yani turuncu arkadaşmış. Arkadaşını satmış. Çünkü dedi burada Orange bakın. Şurada diyor. Arkadaşlık ama beni sattı diyor. Kesin kırmızı yok. Kırmızı değil. Nasıl yani? Aa, yok o zaman Orange yalan söylüyor. Ben mi yanlış okudum acaba? Sanırım ben yanlış okudum. Team dedi çünkü beni sattı dedi. Kimmiş? Ay. Ya o zaman neden öyle diyorsun? Orange. Ben mi yanlış okudum acaba?
Amanın galiba bir şey düşürmüşsün Romeo.
Hadi başlıyor başlıyor başlıyor. İki kişi aynı anda oyundan çıktı. Üç kişiymiş.
Umarım Romeo'yu uzun bir süre görmeyiz. Pijamaskeliler alkışı hak etti. Çünkü biz
İmpostor olmayı hak ediyorum bence. Teşekkürler. Allah'ım. Teşekkürler Allah'ım.
İşte burada da büyük pterodaktil var.
Bugün şanslı günümde miyim acaba?
Evet, çok güzelmiş.
Bu arada birazdan kuş yakalama videosu var. Gelecek, sonra serbest bırakacağız. Kuş yakalayabilirsek serbest bırakacağız. <laughs> Ama yakalayabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü fazla kuş olmuyor burada.
Önemli değil.
Ama yakalarız yani.
Özrünü kabul ediyorum Cameron.
Hiç kimse ölmemiş, yalandan bastı.
Affedersiniz, dayanamadım da. Ha?
Şu anda beyaz sanki dördüncü katillik yapıyor bakın. Adam diyor ki red, beyaz direkt okey. Okey red okey. Okey red asalım. Beyaz dördüncü katillik yapıyor. Bir red'i astık gerçekten. Ben hiç kimseye vermeseydim hiç kimse asılmayacaktı. İmpostor değilmiş. Nasıl ya? İmpostor değil miydi?
Kedi çocuk,
Yaklaş, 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 yaklaş. Gelsin buradan bir kişi geçsin. Güzel. Bak kesin bu butonda biri bekliyor. Tek kişi bekliyormuş. Gelsenize. Nasıl basıyorsunuz? Self report değil mi? Tek oyundan çıktı direkt. Ya trollemeyin de ya. Trolleyince biz de sıkılıyoruz. Ama last red.
Kedi çocuk ve mini minnacık Ninjalino. Hadi çocuklar, bugün sınıfa ilk ben gitmek istiyorum. Ha? Ha? Hey, benim sırama ne olmuş? Galiba birileri devirmiş. Gelin şunları toplayalım. Hey, siz çok güzel notlar alıyorsunuz.
Dark blue red oldum.
Benim ödevimize yardım etsenize.
Dark blue'ya verelim hadi.
Dur şimdi Cameron, ortamı toparlamamız gerekiyor.
Ben de arkadaşım satıyorum ama.
Peki, ben hallederim. Peki. Şu ödev vardı ya, siz çok zekisiniz. Bana yardım etseniz hadi ne olur. Cameron dur, daha kötü yapıyorsun. Affedersin, ben yardım etme. Connor, gel de şuna bir bak.
Ha bunu havra, havra.
Tamam, affedersin Cameron ama şu an bir sürü işim var.
Geldi.
Connor, keşke Cameron'a yardım etseydik. Ama bu çok ciddi ama ya. Bak, küçük ayak izi.
Beni var ya hiç kimse anlamaz.
Ve kahramanlarımızdan oluşan bir grup gününüzü mahvetmek isteyenleri durdurmak için mücadele
Öyle bir yerde durdu ki. Burada hiç kimsenin görevi de yoktur var ya. Fena adam alırım ben buradan. Ne dedim? Ne dedim?
Ve Greg ise
Çünkü bakın. Reaktörde biraz bekleyip öldürün adamı. Biraz beklemeden öldürdüğünüzde direkt size asıyorlar.
Açmayla kola içeceksin.
Kedi çocuk.
Tamam mı?
Ne biz?
Ondan olayı çalışır.
4, 3, 2, 1. Ayaz. Ayaz şu anda yalandan ağlıyor. Evde salam var sanıyor sucuk var.
Bir Ninjalino izi ama oldukça küçük. Belki ayakları küçüktür ama bu bir Ninjalino'ysa o zaman tehlikeli olmalı.
Yemek yemeden kola içmeye çalışıyor.
Evet.
Gel abi bir öp Ayaz.
Çok büyük belaya neden olabilir.
Ayaz gel, kuş yakalama videosu çekeceğiz seninle, gel.
Ve bir Ninjalino'ysa o zaman gece ninjası Bilemiyorum.
Nasıl geliyor hemen. Kuşu sana mı vereyim, serbest mi bırakalım?
Evet.
Sana vereyim.
Evet.
Öp abi. Ay yiyeyim seni.
Bir Ninjalino.
Hadi tamam. Kalk birazdan gideceğiz.
Epeyce Küçük bir Ninjalino. Evet.
Bakın şimdi ne yapacağım. Banlayacağım birini. Nerede? Ah, birini banlayacaktım. Banlayamam. Çok şanslıyım. Öldünüz koçlarım. Öldünüz koçlarım. İlk olarak sizce kimi öldüreceğim? Sizce? Ayaz gel sen de bak bana. Ne istersin? Kimi öldürelim Ayaz?
Şunu.
Bunu mu?
Bunu.
Bunu. Tamam.
Evet. Oldun.
Öldüm. Ölmedim ben. Kazandım. Videomuz bitti. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Ayaz kafamı ısırmadan. Like az geldiğinde Ayaz kafamı ısırıyor. <laughs> Imposter olursak bir oyun daha atarım. Isırma.
<laughs> Arkadaşlar.
Benim kafamı ısırıyor şu an.
Arkadaşlar. Bak arkadaşlar.
Benim kafamı görmüyorlar şu anda Ayaz. Boşuna uğraşma.
Arkadaşlar.
Az önce ısırmaya... Imposter'ım. Oynuyoruz. Hadi bakalım. Bu arada birazdan videonun yeri de olacak. O yüzden bu videoyu birazdan kapatırım.
Nasıl?
Hatta bay bay. Videomuz bitti. Birazdan kuş yakalama videosu gelecek. Bay bay. Like atmayı unutmayın. Videomuz.